Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Arkadaşlar bu bir ticaret videosu olmayacak. Ee, size uzun zamandır yaptığım koleksiyon itemlerini sergileyeceğim. Ee, arkadaşlar e, Diez sunucusunda başlamıştım oyuna ben yıllar önce. Yani kaç yıl? Bir on yedi yıl oldu yani rahat. Ben ilk oyuna başladığım sunucu da Diez. Hani çok uzun yıllardır e, koleksiyon yapmasam da çok uzun yıllardır Diez'de oynuyorum ve burada artık koleksiyon yapma e, derdine düştüm yıllar önce. Şimdi ben size e, kendi elimdekileri göstereceğim. Belki bu videoyu izleyip de elinde e, bende olmayıp onda olan, e, işte onda olmayıp bende olan e, itemler olur, takaslarız veya koleksiyon eşyasını satmak isteyen bir arkadaşlarımıza ulaşırız vesaire. Şimdi ben ufaktan göstermeye başlayayım. Şimdi bu M-Game kedisi zaten biliyorsunuz pazarda çokça var ama e, artık drop olmayan bir item. Yani hiçbir özelliği yok, sadece görüntü eşyası. Bunu zamanında e, Level dergisinde kodla vermişlerdi. Şu an piyasada bir binlerce vardır yani. Onun dışında Halloween Can, bu çok eski bir item. Yani piyasada fazla bulunmuyor. Yani toplasanız şu an bütün serverda elli tane vardır ya da yoktur. Şöyle bir özelliği var. Yani şöyle takabiliyorsunuz. Staff özelliğinde mageler bunu, e, T-, T P mageler bunu kalkanın yanına takıp işte staff vurup kaçıyorlar vesaire. Bu kupayı biliyorsunuz on sekiz yıl önce bir etkinlikte gelmişti. Ee, Silver, e, Silver kupa. Bunun bir de altını vardı. Onda bug olduğu için onu sildiler. Ee, bug vardı onda. Bunun altını sanmıyorum artık sunucuda olsun. Ee, onun dışında neyimiz var? Bayraklarımız var. Bayraklar yakın zamanda drop'u kalktı. Bende de iki tane Türk bayrağı var. Keşke diğer ülkelerin de bayraklarını stoklasaydım. Kullanmadığımız için stoklamadık. Öyle elimizde kaldı. Şöyle bir çatalım var. Arkadaşlar bu çatal on yedi yıl önceden kalma. Yani çok değişik bir görüntüsü. Yani bildiğiniz çatal. Yani kocaman bir şey. Yani benim çarım boyundan bile uzun yani. Kocaman bir çatal. Ee, şöyle bir, e, kendi şekerimiz var. Bu da yine bir on beş yılı var bu itemin. Çok rahat. Artık drop'u olmayan bir item bu da. Club özelliğini veriyor. Yani mageler bunu kullanamıyor. Ama çok tatlı bir item. Şu kalkanımızı çıkaralım. Şu T S'yi de bir sileyim ya. Ee, onun dışında Halloween Spear'ımız var. Bu da yine Halloween Can'le aynı tarihlerde geldi. Bunu da artık drop yok. Yine bunun da piyasada bir, e, çok rahat vardır. Yani yüz tane, iki yüz tane falan vardır. Kaşık. Daha doğrusu yani ben kaşık diyorum ama el aynası bu aslında. Ee, arkadaşlar bütün sunucuda toplasanız tahminime göre, tahminime göre emin değil, emin olmamakla birlikte yirmi tane vardır ya da yoktur. Belki o kadar bile yoktur. Yani çok nadir bir item. Yine kaşıkla aynı tarihte, e, etkinlikle gelen bir itemdi. Onun dışında burada bir şeyim var mı size gösterebileceğim?
Yani burada yine kendi beltim var. Duruyor. Yani şunun e, drop'u var ama ben bilerek aldım. Öyle saklıyorum. Bunun e, chat görevinden yapıyorsunuz. Şimdi ben yan çarıma gireyim. Hatta yan çara girmeden önce depoda size gösterebileceğim bir şey var mı? Fortuna Bag eski bir görev itemi, artık drop'u yok. Burada duruyor. Burada bir tane daha bayrağım var. Şunları şuraya koyalım. Kullanmadığım, gün içinde kullanmadığım e, süs eşyalarını şey yapayım. Tekrar yerine koyayım. Şöyle. Şu kupayı buraya koyalım. Kediyi buraya koyalım. Yok, kediyi kullanıyorum. Kedi gelsin. Şimdi onun dışında neyimiz var burada göstereceğimiz? Yine e, burada da bir tane Eteros petim var. Ben Eteros'a gerçekten takıntılı bir insanım. Eteros'la sürekli biriktiriyorum. Onun dışında burada neyimiz var? Ee, burada en yüksek defansa sahip D D kırk sekiz kalkan bu. Ve kalkanın tipini çok beğendiğim için ben bunu saklıyorum. Ya piyasada fazla olduğunu zannetmiyorum. Hani elli tane falan vardır ya da yoktur bu kalkanın D D kırk sekizi. D D kırk bir sürü var. Bende de bir sürü var. Ama satıyorum ben D D kırkları. Burada da yine e, Sword kırk sekiz, Club kırk sekiz, Axe kırk sekiz, üç antili aynı kalkanın e, şeyi var. Yine değişik bir efsunlusu var. Burada da artı bir özelliği taşıdığı için bunu saklıyorum. Yani dursun, hiçbir zararı yok. Burada bir tane Salamander staff'ım var. Bunun drop'u var mı yok mu bilmiyorum ama en yüksek hani e, rare item olarak en yüksek e, Elixir'den sonra en yüksek item bu olduğu için bunu saklıyorum. Dursun, belki drop'u yoktur. Yani görmedim pek e, pazarda. Bu da e, tişört. Yani G bir olduğu için, yani ilk e, grade olduğu için ben bunu saklıyorum. Bunun daha e, üst seviyeli, hatta çitini bile var piyasada. Hani ucuz ama bu G bir olduğu için bunu saklıyorum. E, burada da Bone staff'ımız var. Bu Bone benim için çok değerli. Hani üç G B de verseler satmam bunu. Bunu bir tane izleyicim hediye etti bana. Dedi benim elimde dört tane var, bir tane sana vereyim dedi. Para mara istemiyorum, sen koleksiyonu topluyorsun dedi. Teşekkür ettim kendisine. Onun dışında burada size gösterebileceğim bir şey yok. Şimdi ben yan çarıma gireyim. Kayda tekrardan gireceğim şimdi. Evet, şimdi yan çarlarımdan birine girdim. Başkan geliyor, kaldırın. <laughs> Nick'e bak. <laughs> Şimdi arkadaşlar burada neyimiz var? Ee, biliyorsunuz bunlar eskiden kutudan çıkıyordu. Artık e, drop'u yok. O yüzden saklıyorum bunları. E, T S bunlar. Yanlışlıkla umarım basmam. üç tane var çünkü. Bu da eskiden Delos'ta satılan bir item'dı. E, bunu işte e, klan liderleri basıp makineye dönüşüyordu. Savaşın seyrini değiştiren itemler bunlar. E, Magi elli dört elli yedi kağıtları, Green Pill bunlar e, yaklaşık on beş sene önce, on dört sene önce falan drop'u kalktı, silindi bunlar. E, Karus yani karşı ırkın e, gelinlik T S'si bu da.
Arkadaşlar en değerli itemlerim bunlar. Bu üç item. Bundan iki tane var zaten. Bunlar ta Piyano Bread zamanından kalma itemler, görev itemleriydi. Bunlar duruyor bende. Ayrıca bu da H P Scroll'u. Bu da o zamanlardan kalma. Çok eski. Bundan beş tane var. Yani çok değerli bir takas teklifi gelirse anca bunu takaslam. O derece değerli benim için. İşte bunlar da Delos'tan yeni za-, yakın zamanda çektiğim itemler. Hani dedim olur da bunların da drop'u kalkarsa diye tutuyorum bunları üstümde. Ejderhanın gözü. E, bunlar, e, eskiden Felankor'a girmek için yarıyordu. Artık drop'u yok bunların. Bu da aynı şekilde o zamanlar Delos'ta, eskiden Delos'ta satılan itemlardan biri. Şurada bir tane, e, Astarode petim var. Bu çok güzel bir pet. E, Gigahammer petim var. Eteros'un T S hali var. Daha bir pete yansıtılmamış hali. Satmam yani, hiçbir şekilde satmam. Magi Pet bu ucuz. Hani yeni etkinlik geldiği için bunu tekrar getirdiler. Ucuz bir şey bu. Ama ben yine ne olur ne olmaz diye tutuyorum kendimde. Bunlar da T S kuponları. Şeytan petim var. Bir tane Princess petim var. Gerçi dört beş tane Princess'ım var. Bir tane de fare petim var. Bir de bu görev itemi. E, şuradan Joga'dan alıyorsunuz bu görevi. Hani dedim olur da belki o görevi kaldırırlar. Şekli çok hoşuma gittiği için tutuyorum. Onun dışında burada gösterebileceğim. Bakayım bir şey yok. Şimdi yan çara gireyim. Şimdi bu çarımıza girdik. E, bu da yine bir warrior çarım. Şöyle şunları kapatayım. Arkadaşlar şimdi bunda neyimiz var? Burada görev itemlerim var. Bunların hepsi drop'u kalktı. Lotto var. Bu çok eski bir item. Hatta şu lottoyu şöyle yapalım. Şurada bir tane Tendora Shield var. Bu çok eski bir item. Artık drop'u yok diye biliyorum. Ee, yani nereden geldiğini de hatırlamıyorum bana ama yıllardır depomda duruyordu. Sordum, bunun artık drop'u yok dediler. Bunu artı bastığın zaman artı yedide e, Rabbit özelliği de geliyor. Çok özel bir kalkan. altmış beş levelde giyiliyor. Şöyle bir tane Priest Mage'im var. E, artı basılan cinsten ve health bonus veriyor. Bu yoktur. Yani tahminen bir iki kişi de vardır ya da yoktur diye düşünüyorum. Bu da yine görev itemlerim var. Şöyle eski Christmas item, Christmas itemlerim var. Korona itemlerim var vesaire. Bu çarımızda böyle iki tane bayrak var elinde. Antalya ringi var. Bunun drop'u var ama millet önemsemediği için ve ismi çok hoşuma gittiği için üstünde tutuyorum. Şimdi ben e, yan çarıma gireyim. Son çarımıza da bakalım. Bakalım ondan neler çıkacak. Evet, son çarımıza da girdik. E, şirketimin adı yazıyor. Reklamda yapmış olmayalım şimdi. Şimdi arkadaşlar bu çarımda neler var? E, key'ler var. Bunlar çok eski key'ler. Artık drop'u yok. İşe yarar bir özelliği yok. Şöyle key'lerimiz var. Şu key'in drop'u artık yok diye biliyorum şu ikisinin. Varsa da e, yani görmedim. Ben o kadar yıllarca farm attım. Her slotta saatlerce günlerce görmedim.
E, bu da yine kendi bel- beltimiz var iki tane. E, elindeki Septum e, Magic Item health veriyor. S- e, Spear. Şöyle bir tane yine üç özellikli artı bir olduğu için tutuyorum. Yani çok güzel. Gerçekten satmam bu item'ı. Dursun. Burada havai fişeklerim var. Bunların drop'u var. Bunun drop'u var. Bunun var. Bunun var. Bunun var. E, bu T S'ler yakın zamanda geldi. E, var piyasada. Hatta iki yüz K'ya falan satıyorlar. Ama her çeşit T S'yi topladım kendime. Ama şu çok eski bir T S. Yani en eski T S bu. Bir tane var bende. Bunu da zaten satmam hiçbir şekilde. Burada Sexy Santa T S'm var. Bunu bayağı bir uzun süredir görmüyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bunun da drop'u kalktı. Burada A B S keklerim var. Bunların da drop'u on beş sene önce kalktı. Bunun hala piyasada yeşil olanları var. Bir iki kişi de ama satmıyorlar. Satarlarsa bir gün alırız kendimize. Ee, bunun da drop'u var ama çok sevdiğim bir item olduğu için, e, yani şekli de çok hoşuma gittiği için tutuyorum. Burada kartoplarım var. Bunların da artık drop'u yok. Piyasada hala satan var ama drop'u yok. Ee, burada da kar lahanası ve daikon var. Ee, bunlar da eski e, görev itemleri. Bunlardan çokça var yani. Hatta bir, birkaç arkadaşıma da bol bol dağıttığım halde dört yüzer tane var. Yani koleksiyon eşyalarım bu kadar. Hatta bakayım depoya tekrardan göstermediğim bir şey kaldı mı diye. Bunları gösterdim. Bunları gösterdim. Bunları gösterdim. Tamam, gösterecek başka bir şey yok. Tamam, yok. Arkadaşlar benim koleksiyon eşyalarım bu kadardı. Eminim benden çok çok daha e, derin koleksiyon i- itemları olan vardı. Daha güzelleri olan vardır. Bundan kat kat fazlası olan vardır. Herhangi bir iddiam yok. Tamamıyla kendi eşyalarımı göstermek istedim. E, elinde Diez'de olan varsa, hani bende şu an e, olmayıp da elinde olan varsa takasa girmek isteyen veya satmak isteyen olursa memnuniyetle almak isterim. E, bu videoda bu kadar olsun. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ticaretimiz çok güzel, hızlı devam ediyor. Birkaç gün içinde e, dördüncü bölüm de gelecek. E, ben şimdilik müsaadenizi isteyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın.